Tekrar söylüyorum. Artık biz dünyanın her yerindeyiz. Vizyon Türk ailesi olarak dünyanın her yerindeyiz. w w w nokta vizyon türk
Kapıyı bayatlamış ya. Kapıyı kilitlemiş.
Ben zorla bir açılır o.
nokta com nokta tr'den tık dediğinizde
Antrenörden nasıl kapı kilitleniyor ya?
Kafa çalışmıyor.
biz hemen yanınızdayız, karşınızdayız. Veya internetten sadece Vizyon Türk yazın, gene biz sizinle beraberiz, gene yanınızdayız, gene karşınızdayız.
Vizyon Türk'e programı yapanlara, çalışanlara bilmez o, bilmez o.
Bilmez.
Bilmez o de.
Alo!
Alo.
Bilmez o.
Efendim,
<laughs>
İyi akşamlar İsmail abi.
iyi akşamlar.
Ana gel. Emine.
Kütahya TÜMOSAN Bölge Bayi İbrahim Zeyrek.
Gel. Gel.
İbrahim bağır bağır.
İbrahim Zeyrek, Kütahya TÜMOSAN Bölge Bayi İbrahim Zeyrek.
Yaklaştır biraz daha.
Sevgili İbrahim kardeşim, seni dinliyorum.
İsmail abicim, ilk önce tüm TÜMOSAN ailesi ve TÜMOSAN Bölge Müdürleri olaraktan biz sana çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir e, yerli marka olan TÜMOSAN'ı tüm dünyaya duyurduğunuz için, e, Türkiye'de üretilen kendi malımızı tüm dünyaya duyurduğu için sana çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ha.
İsmail abicim, siz hiçbir zaman için arkasına duramayacağınız bir markayı hiçbir zaman öne çıkarmazsınız ve kefil olmazsınız. Siz nasıl buna kefil oluyorsanız biz de sizin TÜMOSAN adına söylemiş olduğunun her sözün arkasındayız.
Doğru.
Siz yeter ki bize deyin ki İbrahim git bunu Domanic'in Muratlı köyüne bu traktörü indir dediğin dakikada biz anında TÜMOSAN'ı yerli traktörümüzü oraya indiririz.
Ha.
Biz size kefiliz sonuna kadar. Ne diyeyim güzel abim, yani biz size söyleyecek söz bulamıyoruz.
Sevgili İbrahim, bunu, bunu niye, niye özellikle TÜMOSAN diye anons ediyorum biliyor musun?
Bak bak.
Ben çocukluğumda, çocukluğumda kurşun kalemin üstünde Made in German yazardı.
Ya ya.
Made in Roman yazardı.
Ya.
Made in Polonya yazardı. Bir jileti bile, jileti bile üretemiyorduk. Ama şu an kendi traktörümüzü kendimiz ürettiğimiz için, ben alo dediğimde Konya'dan parçasını gönderdiğiniz için yanınızdayım. Anladın mı?
Çok teşekkür ederim İsmail abicim. Biz sizin nasıl bize verdiğiniz sözün arkasındayız yani.
Bunu da, bunu da, bunu da kaydet. Bunu da kaydet bu konuşmalarımı. Fabrikamızın genel müdürüne de, çalışanlarına da, müdürlerine de böyle ilet.
Artık kendi uçağımızı, kendi otomobilimizi, kendi otobüsümüzü, kendi fabrikamızı kendimiz kurabiliyorsak ne mutlu bize, ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet vallahi vallahi.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Şu anda Altay tankının tüm motorlarını TÜMOSAN yapıyor.
Evet vallahi vallahi.
Bir tane de İbrahim benim köye gönder.
Ha?
Benim bahçeye bakan çocuk diyor ki İsmail abi traktör olmuyor diyor, haberin olsun.
İsmail abicim emrin olur, adresi göndermen yeterli.
Ha vallahi.
Teşekkür ediyorum.
Ben buradan e, Kütahya bölgesindeki tüm çiftçilerimize canı gönülden bereketli bir iki bin on beş yılı olmasını istiyorum. Ve Rabbimden diliyorum ki Kütahyalı çiftçilerimiz TÜMOSAN sayesinde yüzleri gülsün, bereketli bir iki bin on beş yılı olsun diliyorum. Kütahya bölgesindeki tüm esnaf arkadaşlarıma da işlerinde ve tüm Tümosan çalışanlarıma da, TÜMOSAN çalışanlarıma da işlerinde başarılar diliyorum. Helal kazançlar diliyorum. Ve sıradaki eseri de tüm Kütahyalılara istiyorum İsmail Bey abicim.
Armağan ediyorsun.
Eğer müsaitse.
Tüm çiftçilerimize gitsin sevgili Kadriye Saruhan. Ben bir türkü söyleyeceğim ama yalnız olmuyor. İnşallah albümde de albümde de sevgili Kadriye Saruhan'la birlikte biz düet yapacağız bu parçaya.
Vallahi billahi. Şimdi dediğin gibi ben baştan tebrik ederim. Ya.
Emirdağ'ına selam olsun.
Vallahi bravo bak. Büyüksün yani vallahi.
Ne diyorsun kardeş sen şimdi?
Neyse.
Çok süper oldu. Sen bunu şimdi Tavşanlı T V'de, şeyde, yerlerde yayınlayacaksın.
Öyle olsun. Öyle olsun. Evet. Emirdağ'a gidiyoruz.
Niye çekiyorsun?